Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ç- sevgili Çetin Ünsalan bizlerle birlikte. Şimdi en önemli konudan başlayalım. Erdoğan hepimizin içine su serpti. Dedi ki siz rahat olun. Biz bu işi biliyoruz. Enflasyonla geçtiğimiz dönemde nasıl mücadele ettiysek yine aynı şekilde mücadele ederiz. Şimdi gerçekten bu işi biliyorlar mı? Bir de geçmiş dönemde enflasyonla nasıl mücadele ettiklerini ben kaçırmışım. Çetin, nasıl mücadele etmişlerdi? Şimdi ne yapıyorlar sence?
Şişiyorum bazen Burcu. <laughs> İçim şişiyor. Ee, evet, şey, rakamlar bazında baktım. Evet, enflasyon tek haneye düştü ülkede. Belli bir noktaya geldi. Ee, belli bir başarı elde edildi. Evet. Ama bunun hangi şartlar altında olduğuna bakmak lazım. Ee, özellikle iki binli yıllarda, yani o enflasyonla mücadeleyi biz başardık denilen yıllarda ne yaptığımıza bakalım. Birincisi, dünyada bir parasal genişleme vardı. O parasal genişlemeden doğal olarak Türkiye'de payını aldı. Yani A K P iktidar olduğu için para gelmedi bize. Dünyada parasal genişleme olduğu için e, herkes gibi gelişmekte olan tüm ülkelere olduğu gibi bize de para geldi. O paranın etkisiyle e, dövizi neredeyse sabit tuttular. Yetmedi, özelleştirme adı altındaki güzelleştirmelerle birlikte Cumhuriyet tarihi boyunca e, biriktirdiklerimizi satarak açık kapattılar. Ve tabii ki ortada bir bolluk, görece bir bolluk, hem parasal anlamda hem de ürün bazında bolluk olduğu için e, bunu da e, kur üzerinden ağırlıklı olarak Çin malları olmak üzere ucuz kalemde ürünlerle karşıladıkları için enflasyonla mücadelede ünlemli bir başarı elde edildi.
Ya.
Bu önemli, önemsiz anlamında söylemiyorum. Ama şayet siz bu başarıyı kalıcı bir takım politikalarla desteklemezseniz, işte en ufak bir problemde enflasyon belası tekrar karşınıza gelir. Çünkü o süreçte neredeyse herkes hatırlayacaktır. bir dolar bir liraya kadar konuşulan e, bir süreçteydik. Şimdi o şartlar altında senin üretimin zaten yeterli düzeyde e, artamıyordu. Rekabet edemiyordu çünkü yerli üretici. E, Muzaffer Zeren vardır. Şimdi firmasının adını vermeyeyim. Bir vakıf holdinginin e, üst düzeyiydi. Bana o dönem televizyonda şunu söylemişti. E, Çin'den gelen bir armatürün satış fiyatına ben o armatürün ana girdisi malzemeyi alamıyorum. Kim nerede çalışmak istiyorsa o ülkenin malını kullansın diye iki bin üçlerde söylediği bir ifadeydi bu. Yani sanayici bu haldeydi. Şimdi bizim ağırlıklı olarak açıklarımız bir, tabii yani israf, yanlış para politikası falan gibi bir sürü gerçekler var ama e, Onları da bir kenara koyarsan asıl bizim üretim yapımızdan kaynaklanan e, verdiğimiz açıklar var. Sen eğer üretiminin içerisinde yerleşme oranını göz ardı ederek ithalata bağlı bir üretim yapıyorsan, yaptığın her üretim eğer döviz kuru sabit değilse ve yükseliyorsa sana doğal olarak fiyat artışları, maliyet, girdi maliyetleri vesaire gibi geliyor. Yetmedi. Eğer sen enflasyonla mücadelende çıtayı kaçırdıysan ve satın alma gücü sürekli erirken Türk lirası bazında maliyetleri artan bir sanayici gerçeğiyle karşı karşıya kalırsan, sadece sanayici değil, bu çiftçi için de geçerli. Orada enflasyonu dizginleyebilmen mümkün değil. Yani enflasyon aslında birçok enstrüman olmakla birlikte sağlıklı bir üretim yapısından geçer e, ve biz ne yazık ki parasal genişlemenin olduğu bu yılları sağlıklı bir üretime kavuşmak için kullanmadık. Görece düşen o e, geçici mutluluk, saadette bize daha sonra işleri düzeltmediğimiz için işler tersine döndüğünde yüksek enflasyon olarak kapımızı çaldı. Ee, eğer aynı şekilde düşüreceklerse Mehmet Şimşek niye on beş yirmi kere bütün dünyayı dolaştı da para bulamadı? Bir de bunun yanıtını versinler. Mehmet Şimşek dönüp dönüp zaten bizden para istiyor. Bize para vermemişken.
E, zaten şöyle bir durum var. Hiç oralar yok. Yani enflasyonla mücadele devam ediyor. Mehmet Şimşek yaptığı, devam ettirdiği programın gayet başarılı olduğunu ifade ediyor. E, yani vatandaş sıkıntıda değil. Vatandaş temel gıda maddelerini bile tüketemez halde değil. Hatta Merkez Bankası Başkanı enflasyonla mücadele dedi. Biliyorsun işte Türk halkının e, sorumluluğu var. Engelliyor yastık altı paralarıyla dedi, yastık altında tuttuklarıyla diye bir açıklama yaptı. Yani
Ya şöyle bir şey var Burcu. Ee, bu enflasyonu biz düşürdük, yine düşürürüz diyenin önce Türkiye'de e, en büyük banknot çıktığında yüz otuz iki dolara denk gelirken bugün nasıl beş dolara tekabül ettiğinin izahını yapması lazım. Yani e, sen belli ki işte bu kadar ülkeyi eritmişsin. İlk önce bunu izah edeceksin ki aa, mantıklı bir izahı varsa nasıl düzelteceğini dinleyeyim. Yoksa yani arabanın nasıl devrildiğini bana anlatmıyorsan arabayı tekrar e, düzelteceğim, şoförü de ben olayım demenin çok esprisi kalmıyor. Hadi sana bir komplo teorisi kurayım. Hatta bir Ekim'deki meclis açılışındaki fotoğraftan kurayım.
Hadi.
Komplodur bu arada, bir bilgiye dayanmıyor. Dün, dün akşam aklıma geldi. Hatta pazartesiye de yazmayı niyetliyim, bilmiyorum yazar mıyım yazmaz mıyım ama hazır vesile senin programda söylemiş olayım.
Haydi bakalım.
Mehmet Şimşek daha önce bu ülkede bakanlık yaptı. Sonra işte bir sürü şey söylendi ve sonra bütün bu söylenenler yutulup para bulur diye başa getirildi. Mehmet Şimşek e, para bulamadı. İçeriden para e, dayatmasına devam ediyor ve şu anda sanayicisinden vatandaşına kadar Mehmet Şimşek çok tepki çeken isimlerden biri. Bir de Ali'yi deneyelim derse ne yapacağız?
Çünkü Ali Babacan'ın açı-, son dönemki açıklamalarına, özellikle kendisine, e, tepki gösteren muhalefet seçmenine karşı açıklamalar, hani trolleri bir kenara bırakıyorum. Evet, hadi o trolleri bir kenara bıraktık da, e, muhalefet seçmenine karşı çok sert açıklamalar yapıyor.
Bu e, ner bence Ali ile Ali ile yani Ali Babacan'la, çok özür dilerim, Ali Babacan'la Mehmet Şimşek arasında konjonktürel hatalar veya tercih hataları nedeniyle çok büyük bir fark yok.
Peki ne yapacağız? Bir de Ali'yi deneyelim derse ne yapacağız?
Ben bunu altılı masa zamanında da söylüyordum. Yani e, Ali Babacan da insan, yani insanlık veya kişisel bir şey söylemiyorum. Uygulanan politikalar üzerinden e, tercihler açısından baktığında Ali Babacan'la Mehmet Şimşek arasında çok büyük uçurumlar yok. Yani o da parayı kötü kullanan isimlerden biri. Ee, ve bugünkü sorunları önemli ölçüde biriktiren iki ekonomi kurmayından, e, ana aktörlerden ikisinden biri. E şimdi e, Mehmet Şimşek çok yıprandı. Bir de Ali Babacan'ı deneyelim derse ve Cumhurbaşkanlığı, yani bu sistemde biliyorsun göreve atıyorsun. Herhangi bir partinden olması da gerekmiyor aslında. Ee, görev verilirse Ali Babacan mesela kabul edecek mi? Bu ne zaman aklıma geldi biliyor musun? Ee, işte biz şuradan on üç milletvekili aldık. Bizim aslında onlara hadi oradan diyorum. Bizim aslında yirmi beş, rakamları karıştırıyor olabilirim. on beş çıkarttık da yirmi üç müydü falan öyle bir şey. Hadi oradan dediğinde aklıma geldi. Aa, Mehmet Şimşek giderken bir de Ali'yi denesek yaparlar mı dedim. Bunu da sende paylaşmış olayım.
Yaparlar mı? Yaparlar. Yani hiç şaşırtıcı, hiç şaşırtıcı değil.
Bilmiyorum. Aklıma gelmedi değil.
Ali Babacan kendi dönemiyle, e, bakanlık dönemiyle özellikle ekonomi alanında çok, e, övünür. Ama biliyoruz ki bütün özelleştirmeler, bütün bunların temeli, e, onun döneminde atıldı. Ama şöyle bir savunması var. Yani benim yaptığım böyle değildi. Sonradan, e, işte içi bulandırıldı, kötüye kullanıldı. Gerçekten öyle miydi? Ali Babacan'ın bu özelleştirmeleri, ekonomi uygulamaları nasıldı sence?
Bir örnek vereyim.
Ne kaldı bize o dönemden?
Bir ekonomi, bir örnek vereyim. Bununla ilgili bir yazı yazmıştım. Ali Babacan ekonomiden sorumlu devlet bakanı. Sanıyorum ya Türkiye Bankalar Birliği'nin ya da B D D K'nın bir toplantısında çıktı ve dedi ki ya dedi bu E F T ücretleri nedir böyle dedi ya. Taksiyle gitsen daha ucuza geliyor dedi. Ben de dedim ki e, Ali Babacan konuya çok vakıf.
E, ilk seçimden sonra kurulacak hükümette kendisini ekonomiden sorumlu devlet bakanı yapalım dedim. Ama o sırada ekonomiden sorumlu devlet bakanıydı zaten.
Hı.
<laughs> Bunlar kendi çözecekleri şeyi yakınıyorlar. Yani daha bundan başka bir örnek vermeme gerek var mı?
Ee, özelleştirmeler önemli. Bunu biraz hatırlatabilir miyiz izleyicilerimize? Çünkü hafızalar hep unutuluyor. Yani zannediliyor ki, e, yani kimin bu ülkede neye sorumluluğu olduğunun unutulmaması gerekiyor. Türk Telekom'u çok eleştiriyoruz, T M S F'yi çok eleştiriyoruz ama bunlar AK Parti'nin, e, yani yirmi yıllık getirdiği birikimlerin sonucu olarak biz bunları yaşıyoruz. Ve burada payı olan insanlar da bir şekilde kendilerini böyle aklamaya çalışıyorlar ve hiç üzerine alınmıyor. Tamam, e, elbette nihai sorumluluk Erdoğan'ındır diyelim, özellikle bu yeni rejimde.
O tabii tartışmasız.
Bunu, bu, bunu tartışmasız. Ama, e, diğerleri bu kadar yok hükmünde olmadıklarını biliyoruz. O zaman desinler ki ya biz kabul etmiyoruz, uygulamıyoruz bunları desinler yani. Mesela.
Ki o zamanlar bugünkü gibi değildi. Yani bakanların bir direnç gücü vardı. İkisinin de hakkını teslim edeyim. Özellikle Ali Babacan'ın zaman zaman Bakanlar Kurulu'nda direndiği konularda oldu. Bunu kabul edelim. Ama ve lakin iş öyle değil. Yani bakın e, A K P döneminde yapılan özelleştirme Cumhuriyet tarihine denk. Cumhuriyet tarihinde yapılan özelleştirmelerden kat be kat daha fazla bir özelleştirme oranından bahsediyoruz. Şimdi ben külliyen özelleştirmeye karşı biri değilim. Külliyen değilim. Fakat yapılanların özelleştirme olduğunu düşünmüyorum. Yani o ilk önce onu söyleyeyim. Mesela ben şöyle bir özelleştirmeye tarafımdır. Ee, bir kamu e, işidir. Stratejik sektörleri istisna tutmak kaydıyla. Mesela telekomu özelleştirmem ben. Ee, hele ki yirmi birinci yüzyılda böyle bir alan varken. Devlet orayı artık büyütmüştür. Belli bir aşamaya getirmiştir. Oradaki hakkını altın hisse bırakarak, yani kötüye kullanılması halinde tekrar kamulaştırma hakkını sa- saklı tutarak özel sektöre devreder. Oradan gelen kaynakla da ülkenin muhtelif yerlerinde özel sektörün yatırım yapamayacağı ya da yapmaktan imtina edeceği bir alana, bir sektöre yatırım yapmak adına fon olarak kullanır. Yani aslında bir kaynak kullanımıdır bu. Özel sektörünüzü güçlendirirken gelen kaynaklarla da ekonominin, özel sektörün gücünün yetmeyeceği daha değişik alanlarda yatırım yapmasını sağlayacak bir özelleştirme politikasına e, ben taraftar olabilirim.
Hı hı.
Hakkaniyetle ve adil olarak uygulanmak, belli bir planlama içinde uygulanmak kaydıyla. Ama bizim iki binli yıllarda yaşadığımız özelleştirme, miras yedi özelleştirmesi. Sat, I M F'nin borcunu öde, sat, yol yap, sat, bilmem, işte böyle bir, bu miras yedilik, başka bir şey değil. Bunu özelleştirme falan diyemezsiniz. Bunu özelleştirme diye de bana yutturamazsınız. O yüzden e, bence herkes oturup kendi e, öz eleştirisini yapsın, ona göre konuşsun derim ben.
Çetin, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Artık bu cümlenin üzerine de söyleyecek, eee, sözümüz yok. Dediğin gibi herkes bir kendine baksın, ona göre konuşsun.